TV8 ekranlarından 8'de Sağlık'tan hepinize tekrardan selamlar efendim. Şimdi konuğumuz doçent doktor Ali Doğukan Angın. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz valla. Sizler nasılsınız? Gayet böyle şıksınız, mendiliniz,
Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun. O sizin
Evet,
kravatınız her
güzelliğiniz.
gerçekten öyle.
zamanki gibi. Evet.
Özeninize sağlık.
Sağ olun.
Hocam, hep kelimesi geçer. Toplum arasında biz kendi aramızda konuşuruz ama toplum içerisinde çok konuşulması istenilmeyen bir şey.
Özellikle de kadınlar.
Evet, cinsellik.
Evet.
Cinsellik nedir hocam?
Cinsellik dediğimiz zaman kendi başımıza yaşayabileceğimiz ya da başkasıyla birlikte yaşayabileceğimiz fiziksel ve duygusal bir paylaşımı kastediyoruz aslında. Ama insanın doğasında olan bir şey. En temel yapı taşlarından bir tanesi. Aslında hep içimizde olan bir şey.
Hı hı.
İçgüdüsel olarak da düşünebiliriz.
Doğa kanunu zaten.
Evet, aynen. Yani hayvanlarda, insanlarda, tüm dünyada evrensel olarak var olan bir şey. Bir aktivite aslında. Ama sizin de dediğiniz gibi özellikle Türkiye'de de bir tabu. Zaten toplumdan topluma da değişiyor. Yani Amerika'da cinsellik farklı, Türkiye'de farklı.
Hı hı.
Gelenekler, adetler, töreler çok farklı.
Evet.
Türkiye'de bile şehirden şehire çok değişebiliyor yani.
Değişiyor.
Hani etkileyen pek çok faktör var.
Tabii.
Cinsellik kısaca bu şekilde düşünebiliriz yani.
Tabii sağlıklı bir cinsel hayat da aynı şekilde doğanın sağlıklı bireyler, sağlıklı canlılar olma koşullarından biri ya da kanunlarından biri diyelim.
Aynen.
Buradaki bozukluklar da aslında bir rahatsızlık gibi değerlendirilebilir. Dolayısıyla bunları burada konuşma ortamı bulduğumuz için de biz kendi adımıza mutluyuz.
Tabii.
İzleyicilerimiz de burada en azından bunların farkındalığını görebiliyorlar. Varsa soruları burada yanıt bulmuş olabiliyorlar. Cinsel işlev bozuklukları nelerdir hocam?
Cinselliğin tabii ki belli evreleri var. İstek, uyarılma, haz ve doyum ve gevşeme şeklinde düşünebiliriz. Rahatlama şeklinde. Bunun her evresinde olabiliyor cinsel aktivitede bozukluk. Yani bir isteksizlik de en başından isteksizlik de başlayabilir. Zevk almada azalma olabilir. Haz ve doyuma ulaşmakta güçlük olabilir. Gevşeme problemleri olabilir. Erkek ve kadın açısından da çok fark ediyor tabii ki. Yani cinsel döngü dediğimiz döngünün herhangi bir evresinde ya da tamamında bir bozukluk olmasına cinsel işlev bozukluğu diyoruz. Bu da sizin de dediğiniz gibi bir hastalık aslında. Yani ama hep bilinen bir işte lanetmiş gibi, bir kabusmuş gibi, bir büyümüş gibi ya da kişinin kendisinin uydurduğu bir durummuş gibi düşünüyor ama tüm dünyada olduğu gibi bu bir hastalık ve belli tedavi yöntemleri var tabii ki.
Evet, Türkiye'de durum nasıl hocam? Yani belirtileri kimlerde gözüküyor?
Türkiye'de yani istatistiksel olarak %70-80'inde aslında kadınların %70-80'inde bir cinsel bozukluk var. Ama bunu evet çok yüksek ama çoğu zaman fark etmiyoruz.
Çok ciddi bir rakam hocam.
Neden? Çünkü sorunun farkında olmuyoruz. Mesela bir
Ve konuşulmuyor kadınlar için bu konu.
Evet yani çok mahrem bir konu zaten.
Evet.
Kendi başımıza konuşmak bile zor.
Yani çiftler bile zor konuşuyor değil mi hocam?
Başkasıyla evet çok çok zor geliyor.
Yani çiftler yani her şeyden önce.
Zaten tedavideki yani tedaviyi engelleyen kişinin ya da tedaviye gelmesini engelleyen en büyük problem bu. Utangaçlık oluyor ister istemez. Kişi ama öncesinde bir sorun olduğunu farkında değil. Neden?
Evet.
Çünkü İnanın hani pek çok kişiyle karşılaştık bu şekilde. Hocam diyor kadınlarda zevk alıyormuş. Ya da diyor orgazm şeklinde bir şey varmış. Ben hiç yaşamadım. Aslında bunu kadınlar da yaşayabiliyormuş. Ben de yaşamak istiyorum diyor hastalarımız. Yani bunun kelime anlamını bilmediği için, yaşandığını bilmediği için yaşamadığı zaman sorun yokmuş gibi görünüyor. Sorunu fark etse kader olarak algılayabiliyor. Sorun olduğunu fark etse, tedavi dese tedavisi var mı? Nerede olur? Kime giderim? Gitsem diyor nasıl anlatırım? Eşim nasıl anlatır? Ben nasıl anlatırım diyor. Ve bu şekilde çoğu tedaviye gelmiyor. Kimler geliyor tabii ağırlıklı olarak? Vajinismus dediğimiz ilişkiye girememe durumu. Çünkü diğer problemler haz ve doyum, zevk alamama. Yani birçok kişi cinsel hayatında taklit ederek, yani zevk alma taklidi, haz ve doyuma ulaşmış şekilde taklit ederek geçirdiği için bir şekilde örtbas edilebiliyor. Ama ilişkiye giremiyorsan tabii ki giremiyorsun. Yani onu saklayamıyorsun.
Evet.
En çok o yüzden kliniğe yansıyan hastalar diğer grup olur.
Hı hı. Nedir hocam bunun sebebi? Yani vajinismus neden kaynaklanıyor ve nasıl tedavi ediliyor?
Dediğim gibi en sık karşılaştığımız problem aslında vajinismus değildir en sık problem. Yani istek ya da zevk alamama ya da haz doyum problemi çok daha fazla ama kliniğe yansıyan, yani bize şikayet nedeniyle başvuran vajinismus. O yüzden biz de en sık vajinismus var gibi düşünüyoruz. Vajinismus dediğimiz ilişkiye hiç girememe ya da girmekte zorlanma ya da ağrılı bir cinsel ilişki olarak da düşünebiliriz. Pek çok sebebi var ama iki gruba ayıracak olursak psikolojik yani düşüncesel sebepler ya da anatomik sebepler diyebiliyoruz. Yani vajina girişinde bir doğumsal ya da sonradan gelişmiş bir kapanma durumu, girişi engelleyen bir durum olması ya da düşüncesel sebepler dediğimiz o çok geniş bir yelpaze tabii ki. Bunun içerisinde en sık cinsel efsaneler dediğimiz inanışlar yer alıyor. Ama geçmişle ilgili problemler, anne babayla ilgili problemler, eşiyle olan problemler, geçmişte yaşanmış travmalar çok sık sebep olabiliyor. Burada mesela hep aklımıza şey gelir, hastalarımızın da gelir. Hocam benim hani bir taciz ya da cinsel travma öyküm yok derler ama zaten bu çok nadir görülüyor.
Hı hı.
Yani diğer sebepler çok daha farklı.
Tedavi süreci nasıl hocam? Süreç uzun mu?
Süreç çifte göre de değişiyor. Yani standart bir tedavi şeklimiz var tabii ki. Yani bir günden başlıyor. Bir günde mesela yoğun hipnoz terapisiyle de çözülebiliyor. Bazen 3-5 güne yayıyoruz. <clears throat> İl dışından ya da yurt dışından gelen hastamız olursa biraz daha hızlı tedavi yapıyoruz. Ama daha farklı mesela geçmişle ilgili daha ciddi travma öyküleri var ise tedavi biraz daha uzatabiliyoruz. 2 hafta, 3 hafta gibi. Tabii klinikten kliniğe, hekime göre, cinsel terapiste göre de değişiyor. Yani 1 aya varan, 3 aya varan, 6 aya varan tedaviler var. Ama genelde sıklıkla yaptığımız 5 günde ya da 1-2 hafta içerisinde çözümler gibi. Burada tabii kimlerde görüldüğü de önemli.
Hangi grupta daha sık görüyoruz dersek, <clears throat> birçok toplumda var zaten yani vajinismus. Amerika'da da var, Fransa'da da var. Yani insanların yolda birbirini öptüğü Fransa'yı düşünürsek orada bile vajinismus görülebilir. Dünyanın her yerinde var. Din, dil, ırk, millet fark etmiyor. Herhangi bir ideolojiyi kapsamıyor.
Bir takım travmalar buna sebep olabiliyor ya da fizyolojik şeyler.
Tabii. Sebepleri çok farklı olduğu için herkes de görülebilir. Yani zengin, fakir, çalışan, çalışmayan, memur. Yani bir bayan, kadın doğum doktoru bile vajinismus olabilir. Yani anatomiyi bilen, bu konuya çok daha hakim olduğunu düşünürsek onda bile vajinismus gelişebilir. Herkes olabilir.
Bunlar için terapi yönteminden bahsettiniz az önce. Bunun dışında başvurulan tedavi yöntemleri de var mıdır?
Çok farklı tedavi yöntemleri var. Terapi zaten kastettiğimiz aslında genellikle bunları kombine olarak uyguluyoruz. Yani ağırlıklı olarak cinsel terapi. Yani cinsel terapiden de kastettiğimiz kadın ve erkekle ilgili cinselliğin nasıl yaşanmasıyla gerektiği, onlardan bahsediyoruz. Bazen psikoterapi biraz daha ağırlık basabiliyor psikolojik problemlerle ilgili. Bu tarz durumlarda da farklı branşlardan destek de isteyebiliyoruz. Evlilik terapisi ya da çift terapisi de yoğun olarak uyguluyoruz. Özellikle yıllara vuran çiftlerde, yani bir yılı geçmiş, 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl zaten vajinismus hep karşılaşıyoruz. Bizim de dediğimiz gibi bir erteleme hastalığı. Erteleye erteleye yıllar geçiyor. 15 yılı bulan çiftler oluyor. Hatta 2 tane çocuk yapmış. Bu da hep yanlış anlaşılıyor. Yani vajinismus bir çift hamile kalamazmış gibi düşünülebilir ama tabii ki hamile de kalabiliyorlar. İlk çocuk yapıyor ama 15 yıl geçmiş hala ilişkiye girmemiş çiftler de olabiliyor. Hipnoz terapisi uygulanabiliyor, akupunktur uygulanabiliyor, biofeedback dediğimiz farklı psikolojik teknikler. Ama temelinde düşünecek olursak en sık yani Türkiye'de de yaptığımız bilişsel davranışsal terapi diyoruz. Asıl tedavi yöntemimiz bu oluyor.
Yeter ki bunlar kabul edilsin, doktorlarına danışsınlar ve yönlendirmelere uysunlar. Hani tedavi edilmez diye bir şey yok.
Tabii. Yani aslında en başında şöyle, vajinismus gerçekten çok zor bir durum. Yani hep hastalarımızın içinde sessiz bir çığlık gibi. İnanın kimseye de bahsedemiyorlar. Çünkü vajinismusu bir çifte en iyi ya vajinismusu başka bir çift anlar ya da vajinismusla ilgilenen bir cinsel terapist anlar. Hastamızın hep söylediği, hocam kimseye bahsedemiyoruz, söylersek dalga geçiyorlar. İşte ne var canım, niye yapamıyorsun? İşte cinsellik dünyanın en güzel şeyi, en rahat şeyi, nasıl yapamazsın? Hastada bu şöyle bir psikoloji oluşturuyor. Bunu ben uyduruyorum. Aslında ben yapamıyorum. Yani bir hastalık değil de az önce dediğimiz gibi yani bir büyü, lanet, kabus gibi düşünüyor. Ve çok farklı yanlış yerlere de, evet yani
Daha sorunlu hale getiriyor kendini de.
farklı şekillerde tedaviye giden hastalarımız da oluyor yanlış biçimde. Bu şekilde de ilerleyebiliyor. Cinsel efsaneler burada dediğimiz gibi çok önemli. En sık bilinen tabii ki ilk gecedeki hastamızı en çok korkutan budur. Yani bir çok ciddi bir ağrı olması, çok ciddi bir kanama olması, hastaneye acil yetişecek duruma gelmeleri, hastaneye gidecekler, dikiş atacaklar, işte duvara çivi çakıyor diyen var, parçalanıyor, içimden parça düştü diyen var. Ya da ilk gece çok sık duyduğumuz kilitlenme, kilitlenme hikayesi. Yani biz işte ilişkide kasılırsam kilitleneceğiz, bizi battaniye saracaklar, işte hastaneye götürecekler, bütün mahalleye
Eyvah eyvah.
Bu efsaneler.
rezil olacağız, üstümüze su dökecekler, kaynar su dökecekler, ısıtacaklar falan, bayıltacaklar, açacaklar gibi. En sık bunlarla karşılaşıyoruz. Ya da erkek, cinsellik erkek içindir, aslında kadın için değildir. Erkek zevk alır ya da kadın zevk almaz. Ya da birinden biri daha çok zevk alır gibi. Cinselliği ilk olarak erkek başlatır, kadın başlatmaz gibi. Üstümüzü örtmemiz lazım, loş ışıklı olması lazım. Anadolu'da bir tabir var belki bilirsiniz, ayıp yorgan altında olur diye. Hep bir utangaçlık olur yani. Zevk almayla ilgili, haz ve doyuma ulaşmakla ilgili bunların ya da kendi kendini tatmin etmenin günah olması gibi, ayıp suç olması gibi birçok cinsel efsane, mit dediğimiz olgular var.
Evet.
Bunlar da zaten işlev bozukluklarına en sık neden olan sebepler belki de bunlardır diyebiliriz.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet hocam, bir kez daha teşekkür ediyoruz. Gerçekten <laughs> zaman da evet aktı gitti.
Konuşulmayan şeyleri burada konuştuk.
Evet, sağ olun.
Önemli konulardı, konuşulması gereken konulardı, herkesin çekindiği konulardı belki ama sizin gibi değerli bir hekimimizle bilimsel olarak tabii ki konuşulması gereken konulardı.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, Doçent Doktor Ali Doğukan Anğın bizlerleydi. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Cinsellik üzerine konuştuk. Sağlıklı bir cinsel birlikteliğin neler olduğunu konuştuk. 8'de kalın, sağlıkla kalın.